Ayşegül Çoban karşımızda olacak, bize detayları aktaracak. Hemen dönelim Ayşegül'e. Ayşegül, genelde Mamak ilçesi her yağışta en fazla hasarı alan ilçelerden biri. Türközü'nden bize neler aktaracaksın?
Ankara bir süredir yoğun sağanağın yol açtığı sel ve su baskını felaketleriyle mücadele ediyor. Biz de az önce belirttiğiniz gibi Mamak'ta Türközü Mahallesi'nde on dokuz numaralı apartmandayız. Şu anda kameraman arkadaşım sizlere o görüntüleri aktarmaya başladı. Apartmanın girişinin hemen altından sizlere görüntüleri aktarıyoruz. Şu anda gördüğünüz kısım depo ve sığınak olarak inşa edilmiş bir kısım ve hala yerlerde su birikintileri olduğunu görüyoruz ki duvarların alt kısımları bilekten e, diz hizasına kadar olan kısımlar kabarmış durumda. Su birikintisini net bir şekilde görüyorsunuz. Hala tam olarak tahliye edilememiş durumda. Hortumlarla birlikte tabii kendi çabalarıyla bina sakinleri burayı tahliye etmeye çalışmışlar. Belirttiğim gibi sığınak ve depo amacıyla inşa edilen bir yer burası. Kameraman arkadaşım size yakından gösteriyor Fatih Acar o detayları. E, bilekle diz arasındaki kısımda duvarlarda da suyun izlerini şu anda görmek mümkün. E, bu suyun aslında e, tahliye edildikten sonra da arka tarafta bir arsanın olduğu yere boşaltıldığını söyledi bina sakinleri ve oraya e, boşaltmalarına rağmen o suyun tekrar apartmana doğru geri geldiğini söylediler. E, az önce belirttiğim gibi hala tam olarak tahliye edilebilmiş e, değil. E, şu anda bulunduğumuz yer e, tabii giriş altında daire bulunmaması büyük şans, depo ve sığınak olması büyük şans ki herhangi bir kayıp yaşanmamış e, bu sayede, ancak yine de oldukça fazla etkilenmiş. Bilek hizasında su e, gözüküyordu. Şu an asansöre doğru ilerliyoruz. Çünkü en çok etkilenen yerlerden bir tanesi asansör kısmı olmuş. E, yoğun yağıştan dolayı asansöre de su basmış. Yine apartman sakinleri kendi imkanlarıyla suyu tahliye ettiklerini aktardılar. Asansörü çıkarttılar. Aslında ilk başta elektrikten korktuklarını söylüyorlar. Çünkü asansörün hemen altında elektrik panosundan bir kaçak olmasından korkmuşlar. Ee, tabii can güvenliği her şeyden önemli. Tabii asansörün tamiri için de ekipler bekleniyor. Şu anda, şu an bulunduğumuz yerde Mamak'ta Türközü Mahallesi'nde hava açık, yağış görünmüyor ancak Ankara Valiliği'nin uyarılarını devam ettirdiğini, yağış ihtimali, fırtına ihtimali olduğunu bir kez daha bizler de hatırlatalım. Bizler sahadayız. Gelişmeler oldukça aktarmaya devam edeceğiz diyelim. Sözü yeniden stüdyoya bırakalım.